Bir bahar temizliğiydi çocukluğum. Bir tatlı telaş. Sevinçti taytaylarımdaki uğraş. Yeni dünya dallarından gülümseyen, hüzmesinden gün doğumunun, Tarsus beyazı kokularındaki salkım salkım lezzetten, toprak kokusuna uzanan ilk döl tutuşumdu çocukluğum. Aceleci korkusuydu babamın tozlu harman sevdası. Alın terindeki şefkat. Yanık bağrıydı zor emeğin. Buğday kokardı hasat hazırlığındaki uğraş. İlk arpa biçiminde en usta nasırlarıydı turfanda yazında Çukurova'nın. Mağdureydi annem, eksikti bir yanı. Bir ahlaksız cerrah kurbanı. Bir acıtanı yılancık hastalığı. Cahil elindeki şırınganın bulduğu damarı kesmişti dermanı. Yok yanı annemin onmaz sancısı. Durmazdı yine de, yumuş peşindeydi aksaklığı. Gecekondu evimizin çinko damı, Nisan damlarının aceleci ninnileriydi çağla zamanı. Sağanağın durup da güneşin gülümsediği yerde, o müstakil günlerin dar zamanında naftalin kokardı annemin içli halar altlığı. El emeği, göz nuruydu varoş modası. Gömleğim en kraldı, pantolonum İspanyol paçalı. Fakat yollar çamurdu, dayanmazdı ayakkabım.
Yakardı uyuklayan sancıyı gazlambası, fitil uzar, uzadıkça yakardı kararan zamanı. Plakta taş plak, cızırdardı mahzuni havası. Siteminde katmerleşmiş yoksunluğun sevdası. Hatırlarım o yılları. Her iç çekişinde Sıla'nın Yiğit deniz kokar. İnsan, insandı. Annem naftalin kokardı. Babam hasattı.